Merhaba tatlı çocuklar, bugün size çok güzel bir masal anlatacağız. Bu masalımızın adı Kara Kurbağalar Vıraklamasın. Geçmişte bir ormanın içinde, güzel bir oduncunun evi ve önünde de güzel bir göl vardı. Bu orman o kadar güzel ki, içerisinde renkli renkli kuşlar, gölün içinde renkli renkli balıklar ve her biri birbirinden güzel çiçekler vardı. Oduncunun evi gölün yanına kurulmuştu ve o, göldeki balıkları avlamak için sabah erkenden kalkar ve akşamları da göl kenarında otururdu. Yaşlı oduncu evinin önündeki gölü çok seviyormuş, gölün berrak suyunu izlemeyi ve bazı zamanlarda orada balık tutmak onu çok mutlu edermiş. Sevgili dostları olan hayvanları ile ilgileniyor, bazen eğlenmek için ormana gidiyor ve ormanın güzelliklerinden faydalanarak mutlu mesut yaşıyormuş. Oduncu karnı acıktığında ormana gider ve ormanda yetişen meyveleri toplayıp evine götürür ve bir güzel afiyetle karnını doyururmuş. Orman ve içindeki tüm güzellikler, ağaçlar, mantarlar, meyveler ve hayvanlar onu çok ama çok mutlu edermiş. Oduncunun, orman ve çok sevdiği gölle ilgili sadece tek bir sorunu varmış. İşte bu sorun göldeki tatlı yeşil kurbağaların vıraklamasıymış. Ormancı bu seslerden hiç hoşlanmazmış. Oduncunun, kurbağaların güzel şarkısını kendi kafasında, büyük bir gürültü ve büyük bir karmaşa şeklinde anlarmış. Aslında kurbağalar sadece aralarında sinekleri nasıl yakalayacaklarını ve nasıl ormanı daha güzel, daha mükemmel bir yer yapabileceklerini kendi aralarında vıraklayarak düşünür ve konuşurlarmış. Onlar ormanın ve bu muhteşem gölün muhafızlarıymışlar. Oduncu göldeki yeşil kurbağaların vıraklamasını o kadar dert etmiş ki, kurbağaların vıraklamasından daha büyük bir sorunu olmadığını düşünüp duruyormuş. Ah! Ne yapsam da bu yeşil iğrenç kurbağalar kurtulsam diye düşünüp duruyormuş. En sonunda yaşlı oduncu aklına, ormanın derinliklerindeki bataklıkta yaşayan kara kurbağalar gelmiş, kara kurbağaları alıp göle bıraksam, bu yeşil kurbağaların hakkından ne güzel de gelir diye düşünmüş ve ormanın derinliklerindeki bataklığa doğru yola koyulmuş. Bataklıkta yaşayan bu iri kara kurbağalar hem çirkin görünüşlü hem de çok çirkin sesli olduğu gibi sineklerin de hakkından gelmez miskin miskin oturup dururlarmış.
İşleri güçleri balıklarla ve diğer kurbağalarla uğraşmakmış. Gözü dönmüş oduncu, bu kurbağalardan bir çuval dolusunu yakalayıp, çok sevdiği gölüne bırakıp beklemeye başlamış. Bütün gölü kara kurbağalar salmış ve hiç sinek avlamadıkları için göl bataklığa dönüşmüş, bir de bu yetmezmiş gibi, kara kurbağalar hem balıkların hem de yeşil kurbağaların soyunu tüketmiş. Gölün eski berrak renginin gitmesi yetmezmiş gibi, bir de etrafı pis bir koku kaplamış. Bir de kara kurbağaların o kocaman sesleri yeşil kurbağalara bile rahmet okuturmuş. Zavallı ormancının o mutlu günlerinden artık eser kalmamış, mutsuzluk her yeri kaplamış, yaşadığı yer dayanılmaz hale gelmiş. Yaşlı oduncu artık burada barınamayacağını anlamış. Doğanın dengesini bozduğu için ve o tatlı yeşil kurbağaların soyunu tükettiği için bin pişman olmuş. Demek ki insanların bazen sevmediği canlıların bile doğa ve ormanlar için çok büyük faydaları olduğunu anlamış fakat artık her şey için geç kalmış ve bütün eşyalarını toplayıp bir çuvala koymuş ve çok sevdiği eşyalarını sırtına alıp biricik ormanına ve gölüne veda etmiş. Giderken de içinden sürekli şöyle diyormuş. Ne olur artık kara kurbağalar vıraklamasın. İşte bugünlük bu kadar, sevgili çocuklar. Siz, siz olun, sevdiğiniz ve hoşlanmadığınız hayvanların bile yok olmasını istemeyin çünkü onların bile doğa için çok büyük bir önemi vardır. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere, masalımızı sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak yeni hikayeler yayınlandığında ilk siz dinleyin.